Zaman sonra gün birincisi olarak 5000 TL'yi kazandı.
Selamünaleyküm. Hadi ne yapacağız?
Solmaz Seyfi yarışmaya ama vermeden sürdürürken Çiğdem de onun hemen arkasındaydı.
Kılıcı yapıyoruz arkadaşlar. İkinci kağıt. Evet.
Gizemse haftanın finaline adım adım yaklaşırken
Gel Umut'un elini
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle yapıyoruz.
rakipleriyle arasındaki farkı kapatmaya başlıyor. Yine aynı saatte. Görüşmek üzere.
Şöyle yapıyoruz arkadaşlar.
Umut'un ellerini çekiyorum. Şuradan bakın arkadaşlar. Şu bam bam bam.
Böyle. Böyle arkadaşlar.
Umut'u farklı açılarda çekiyoruz.
Şimdi arkadaşlar şöyle açıyoruz yapıştırıcıyı.
Nasıl dayanıyorsun?
Sonra böyle arkadaşlar sürüyoruz.
Diyor ya, çocuklarımla konuşmama engel oldular. Onlara bakınca karnında şişiyor.
Şimdi arkadaşlar böyle küçük biraz kesmemiz gerekiyor. Şöyle arkadaşlar
Genel izleyici için durduruyor.
keseceğiz. Kestik arkadaşlar. Kılıcımız nerede?
İyi akşamlar.
Kılıçlar.
13 Kasım 2024 Çarşamba saat
Ha.
Sonra bunu böyle arkadaşlar yapıştıracağız.
Mavera Dergisi Güven Selçuk Tepeli yeni bir etiket takdir sizi.
İzleyin.
Bir takdir tartışması konusu var siyasetin gündeminde. Oradan yola çıktık. Ama sandığımız açıdan bakmayacağız tabii.
Şimdi arkadaşlar hemen yapıyoruz.
Haberlerimize başlayalım. Bir ölüm faciası.
Ve arkadaşlar kılıcımız hazır.
Yaşayan öğrencimizi kaybettik. Biliyorsunuz bu facianın sorumlusu kim?
Evet. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle kesmiyor.
Yoksul bölgede yaşayan bu
Değil mi?
Yamuk oldu.
çocuklar için tespit yapıldıktan ve saha çalışması yapıldıktan sonra onların hayatını düzeltecek bir çalışma yapılmamış.
Biraz kurusun arkadaşlar. Yapıştırıcı. Şöyle arkadaşlar bastıracağız.
Gözden kaçırdıkları bu durumu çocuklar hayatlarıyla ödedi.
Ve size kılıcımız şöyle arkadaşlar.
Yaşları 1 ile 5 arasında değişen 5 kardeş yoksulluk içinde sürdürdükleri kısacık yaşamları devrilen evin sobasından çıkan yangınla son buldu.
Göster şöyle Asa. Evet. Şöyle arkadaşlar.
Sattığı hurdaların parasını almak için 5 çocuğu derme çatma bu evde yalnız bırakan anne çıkarıldığı mahkemede adli kontrolle serbest bırakıldı.
Yapacağım. Güzel. Şimdi arkadaşlar bir taktik daha. Şimdi küçük bir tane böyle bıçak gibi bir şey yapacağım.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı aileyi 18 kez ziyaret ettiklerini açıkladı.
Şöyle şuradan bir keseceğim arkadaşlar bunu.
Geriye tek soru kaldı. O ziyaretlerin ardından çocuklar kaderlerine mi terk edildi?
Sonra böyle kesiyoruz.
Bu çocuklar kaderine mahkum bırakılmışlar. 18 ziyarette sosyal hizmet uzmanlarımız o çocuklar ve aile için başka uygun ortamlar sağlayabilirdi. Bu yıl içinde ekiplerimiz 18 kez aileyi ziyaret ettiler.
Biraz arkadaşlar kötü oldu.
Aile çocukları devlet himayesine vermek istememiş.
Özür dileriz.
Kendimize zarar veririz, çocuklarımızı vermeyiz diye beyanları var. Anne bir iş istihdamı sağlanmış mı?
Umut'u şöyle çekiyoruz.
Arkadaşlar makas kesmiyor da o yüzden.
Çocuklara bir kreş desteği ve bakım evi desteği sağlanmış mı?
Alın size.
Bu koşullar sağlanmadığı zaman biz bu çocukları nasıl koruyacağız? Yan yana dizildi 5 küçük tabut. 5 yaşındaki Fadime Nefes, 4 yaşındaki Funda Peri, 3 yaşındaki Aslan Miraç, 2 yaşındaki Masal Işık ve 1 yaşındaki Aras Bulut'un ölümü Türkiye'yi ayağa kaldırdı.
Arkadaşlar. Ya.
Babaları cezaevindeydi. İzmir'de anneleriyle birlikte para bu evde
<laughs> Yapıştırıcı sürmeyi unuttum.
Hayır hayır.
yoksulluğunda Çocuklar
Bu no. Buraları kestik.
<laughs> Ya. İyi ki. Az önce
çocukların sosyal refahı neden artık o andan itibaren
Bir iki tane daha kağıt.
bakın şimdi makas.
çocuklara çocuklar
Bakın arkadaşlar makas.
<laughs>
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı 18 ziyaretle
Kesmedi az önce. Kesmedi.
Bakın arkadaşlar.
1.810 bin lira sosyal yardım sağlandığını duyurdu.
Umut sen bir yerde sen görün, bir yerde ben görüneyim mi?
Bu yardımların takibi yapıldı mı?
Arkadaşlar bakın burada sen görünüyor zaten.
Çocukların şartları neden iyileştirilmedi biliniyor.
O yüzden sen şöyle çekebilirsin.
Risk analizi olmadığı sürece, koruyucu hizmetler oluşmadığı sürece, ekonomik destek programları olmadığı sürece biz bu çocukları kurtaramayız.
Tamam. Bir yerde sen görünüyorsun. Gel şöyle. Arkadaşlar bakın. Bakın izleyin. Makas. <laughs> Bakın şuna bakın.
Bir önüne geçelim. Yeni sistem kuralım, yeni modeller kuralım.
Hiç kimsenin evet. Biri.
Bakın görüyor musunuz?
Ayrıca bence görevini
Biri.
Bakın arkadaşlar bakın.
tam yerine getirmeyen uzmanlar
Killer son hali böyle oldu. <laughs> Şundan deneyelim.
<laughs> Bir daha yapıyoruz arkadaşlar. Kestik.
Dur bir dakika bir dakika. Şunu deneyelim arkadaşlar.
Hayır, hiç kimsenin.
Herkes bir şeyler söylüyor.
Bakın bakın bakın.
Soru Öte yandan ben başka bir soru sordum.
Bak bak bunu kesti. Bunu kesti.
Dün de sordum, üstünde ısrarla durmak istiyorum.
Oy.
Çocuklara sağ
<laughs> Ama arkadaşlar nedense iki kesmedi.
Ama kesişi de böyle işte. <laughs>
<laughs> Tamam arkadaşlar, bir kesiyoruz, hemen oraya geliyoruz.
Şöyle. Evet arkadaşlar yine <laughs> karşınızdayım. Arkadaşlar sen burada bu kameradasın zaten.
Abi hadi la.
Arkadaşlar şimdi Umut'un şu yüzünü şuraya koyuyorum.
Abi hadi.
Lan gösterme millet. <laughs>
Abi hadi la.
Koydum arkadaşlar Umut'un o yüzünü.
Bunu YouTube'a yollamayacaksın değil mi?
Onlarsa 500 milyon dolarlık
Gösterdim arkadaşlar Umut'un gözünü. Ay gözünü diyorum.
Abi hadi abi hadi nerede?
şey tartışmaları
Abi nerede?
faiz kişi başı geliri
Abi nerede?
diyen de var.
Abi nerede?
Mesela zaten düşük ya.
Abi nerede?
Tarım çalışanların
Kesmiyor.
Abi çocuk nerede?
ortalamanın
Vallahi kesmiyor.
Umut'un bahaneler.
sonra da gıda fiyatları niye düşmüyor? Tarım niye bu halde?
Abi çocuk nerede?
<laughs>
Takdir edin. Çocuklarına bir lokma ekmek parası çıkarmaya çalışan o anneyi gece vakti hurdalıklara gönderen çaresizlik böylesi bir vicdansızlığın iktidarda
Zalde. Umut'un. Alın.
Ben yokum.
bulunmasından kaynaklanıyor.
Lan. <laughs> Oğlum beni niye çıkıyor? Biraz şöyle kendine çık.
Hayır kanka illa sen görünüyorsun.
Aileyi defalarca ziyarette bulunmuş, 18 defa gitmek bizim takdir edilmesi
Heh, dur bekle.
Selamünaleyküm.
gereken bir şey.
18 defa gitmenin neresi?
Temizleyeceğiz.
Gitmelerin işe yaramamış. Yapamamışsın.
Allah bilir.
Çocukları koruma altına alamamışsın.
Allah çok bilir.
En büyüğü 5 yaşında. 5 kardeşin cenazesinin kaldırıldığı dakikalarda AK
Allah. Ya dur.
La
Parti
Dur bir.
la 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 la.
Son bir iş yapmam gerekiyor makasla.
Başkan Vekillerinden Meclise kurduğu cümleler aileye yapılan yardımları anlatırken 18 kez ziyaret edilmesi takdir edilmeli dedi.
Umut son bir iş yapıyorum makasla.
Bravo diyelim.
Çocuklarınızı koruyamamış. Bu beş hesabını nasıl vereceksiniz? Efendim Mesele. Hanımefendi para ne demek? Siz hiç aç yatan çocukları gördünüz mü?
Para ne demekmiş arkadaşlar öğrenin.
Bu evleri ziyaret ederek ve onların hayatının içinde yaşayarak
Tabii siz üniversiteye geçince bunları anlarsınız. Biz liseye okuyoruz da.
Türkiye'de yaşayan
<laughs>
Vallahi yalan değil.
Düşük boyuyla liseye okuyorsun. Vay canına.
Vallahi ya.
Bu koşullar içerisinde 5 çocuğun bırakılamayacağını
Seneye üniversiteye geçeceğim.
Ne?
anlamayacak bir kişi olamaz.
Seneye üniversiteye geçeceğim.
<laughs> Aynen.
Sosyal Hizmet Bakanı olduğu yok. 5 çocuk
<laughs> Yok.
En kalitesi bende var.
olurdu. Kendisi Belçika'dan geldi ya. Bari Belçika'daki kimliği vermeseydi de
Ana ben bunu kesmeyi unutmuşum. <laughs>
Bu olay
Ya makas.
kalan milyonlarca öğrenci Milli Eğitim Bakanlığı
Evet arkadaşlar bugün arkadaşlar bir gidiyoruz arkadaşlar. Minecraft yanıyoruz. <laughs> Rezil olduk lan millete.
Şimdi yine
Arkadaşlar Efe illa bana beni rezil etmeye çalışıyor. Bunu size söyleyeyim.
Abi sen bu yıkkın ha.
tamam neyse.
Kanka oraya yırttık zaten.
Para pul ya başka bir şey demek
Abi şimdi of na.
Ama size bıçak.
Aha.
Eğer abone olursanız size yollayacağız.
Evet.
Abi neden yıktın o neden?
Yorumlara yazın. Kim bu uçağı istiyor diye.
Neyi nasıl söyleyeceğini
Neden gittin ha?
Şimdi burada ne diyor?
Neden geçtin ki?
Bay bay, video bitti.
<laughs> Allah'a emanet.
Özlem Zengin
Abi. Abi.
Ay ay.
yanarak ölmesinin arkasından bir eser ifadesi yok.
Abi bu.
En kalitelisi bende var.
Abi hadi uyuma.
Arkadaşlar şimdi size bir fotoğraf göstereceğim. Nerede o?
Böyle incelikli düşünmekten çok uzak.
Neyse bulamadım arkadaşlar. Montajda eklerim.
5 çocuk ölmüş yanarak.
Sizi seviyorum.
Bence.